Adam bir ağaç kovuğunun içinde saklanıyordu. Üzerinde ise onu arayan Alman subayı vardı. O bir firariydi ve Alman ordusunda firarilere verilen ceza, düşmanlara verilen cezadan bile daha acımasızdı. Rod tek bir şey yapabilirdi: Bulunmamayı ummak. Neyse ki ağaç kovuğu kör bir noktadaydı. En ufak bir ses çıkarmaya cesaret edemiyordu. Sonsuzmuş gibi gelen bir süre boyunca saklandı. Hava neredeyse kararana kadar bekledi. Subay çoktan gitmişti. Soğuk hava yüzünden kontrolsüzce titriyordu. Rod artık umudunu kaybetmek üzereyken terk edilmiş bir askeri araç dikkatini çekti. İçinde sıcak bir askeri palto, bir çift deri ayakkabı ve bir sepet meyve vardı. Aramaya devam etti ve bir de kaptan üniforması buldu. Üniformaya, yani otorite sembolüne bakarken aklında cesur bir fikir belirdi. Üniformayı giydi, yüzündeki kiri temizledi. Böylece bir firari, bir Alman kaptanına dönüştü. Daha inandırıcı görünmek için bir subayın konuşma tonunu taklit etmeye başladı. Tam büyük bir ciddiyetle prova yaparken aniden bir Alman askeri ortaya çıktı. Rod irkildi. Yakalanıp firari olduğunun anlaşılacağından korktu. Asker hızla ona doğru yürüdü. Askerin selam verdiğini ve rapor sunduğunu görünce Rod artık bir Alman kaptanı olduğunu fark etti. Hemen askere aracı tamir etmesini emretti. Kısa süre sonra asker aracı çamurdan çıkardı. Rod yavaş yavaş yeni kimliğine alışıyordu. Askerden askeri kimliğini göstermesini istedi. Asker karşısındakinin sahte olduğunu bilmeden itaatkar bir şekilde kimliğini uzattı. Asker hemen açıklama yaptı. Firari olmadığını, birliğinden sadece ayrıldığını söyledi. Alman ordusunun firarilere çok acımasız olduğunu bildiğini ekledi. Rod askerin yalan söylediğini anladı. Çünkü kendisi de aynı şekilde kaçmıştı. Fakat onu ele vermedi. Hatta askere bir elma bile verdi. İkisi birlikte güzel bir yemek yemek için bir restoran aramaya karar verdi. Yolda Rod gizlice firari üniformasını attı. O gece bir hana vardılar. Rod kaptan üniformasını kullanarak büyük bir yemek ısmarladı. Hancı onlara bir oda bile verdi. Rod tam uyumaya hazırlanırken asker aniden onu çağırdı. Bir firari yakalamışlardı ve onu cezalandırması için Rod'u istiyorlardı. Bu açıkça onun kimliğini test etmek için yapılmıştı. Kendi hayatını kurtarmak için Rod'un başka seçeneği yoktu. Silahını çıkarıp firari askerin başına doğrulttu.